Amerika'da bir süredir sokak çalışması yapan İngiliz grafiti sanatçısı Banksy'nin eserleri, fikirlerini eleştiren gruplar tarafından tahrip edilmeye devam ediyor. Ekim ayının ilk haftasından itibaren New York'ta dışarısı içeriden daha iyi başlıklı sokak çalışmaları yapan İngiliz grafiti sanatçısı ve aktivist Banksy'nin eserleri, fikirlerini eleştiren grafiti gruplar tarafından tahrip ediliyor. Sanatçının duvar, panjur ve kaldırım taşları gibi yerlere yaptığı çizimler sprey boyalarla kapatılırken kimi eserlerinin akıbeti ise bilinmiyor. New York'ta yaptığı çalışmalarda özellikle tüketim toplumu, cinsiyet ayrımcılığı, doğa ve savaşlara dikkat çeken Banksy'nin bu hafta ülkeden ayrılması bekleniyor.